Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz son iki üç aydır piyasa yapıcının bize çektirdikleri bizi ciddi anlamda bezdirdi. Ancak biz yatırımcı olarak tabii ki enseyi karartmayacağız. Bizim kendi planlarımız, kendi öngörülerimiz, kendi hedeflerimiz olacak. Ben uzun bir süredir genel çerçevem şu şekilde oldu. Bir, yenilenebilir enerji sektörü, iki, yapı malzemeleri sektörünün her ne kadar faiz süreciyle birlikte meydana gelecek daralma, piyasada oluşacak likidite sıkıntısı olsa dahi benim kendi öngörüm, kendi bakış açıma göre bazı alanlarda zorunluluklar vardır. Zorunluluklar üzerine portföyümü oluşturdum. Birincisi yenilenebilir enerjiydi, ikincisi de yapı malzemeleri ve üçüncüsü de günün sonunda endeksin çıkacağını öngördüğüm için yatırımlarımı bir de aracı kurumlara yaptım. Onlar daha çok karşıt yatırım olarak düştükçe, fiyatları ucuzladıkça ekleme yaptım. Genel olarak bu üç sektörü önümüzdeki süreçte e, endeks üzeri getiri sağlayacağını düşünüyorum. Tabii ki önümüzdeki süreç derken ben orta uzun vadeden bahsediyorum. Arkadaşlar neden yenilenebilir enerji sektörüyle ilgili pozitif olduğumu geçen gün paylaştığım videomda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. İsteyenler arkadaşlar o videomu ekranda gördüğünüz sol üst köşede tıklayarak izleyebilirsiniz. Yapı malzemeleri sektörü ise arkadaşlar oranın da biliyorsunuz bir deprem yaşadık. Bu deprem sürecinden sonra toplumda ciddi bir duyarlılık, devlet katında ve hükümet katında da ciddi bir duyarlılığın oluştuğunu düşünüyorum. Dolayısıyla her ne kadar paraya ulaşmanın zor olduğu bir süreçte olsak dahi kentsel dönüşümün hızlı bir şekilde devam edeceğini, bunun ertelenemeyeceğini düşünerek yapı malzeme sektörüne yatırımımı yaptım. Bakın arkadaşlar şurada kentsel dönüş, dönüşümde yıkım süreci başlığı adı altında riskli yapıların yıktırılması konusunda bakanlığa verilen görev ve yetkiler artık Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından kullanılacak. Verilen süre tek sefere mahsus olmak üzere doksan günden fazla olmayacak. Yine arkadaşlar burada kentsel dönüşümle ilgili çeşitli yardımlar da söz konusu olacak. Biliyorsunuz geçen gün Cumhurbaşkanlığı tarafında, Cumhurbaşkanı tarafından daha doğrusu üç yüz elli bin konutun sadece İstanbul'dan dönüştürüleceği söylendi. Yine arkadaşlar şu ekranda gördüğünüz Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Başkanlığı'nın sayfasına gelirseniz Burada kira yardımlarını görürsünüz. Yani kentsel dönüşüm sürecinde o yapım inşa devam ettiği sürece kişilere verilecek yardımlar var. Şurayı ekranı tıkladığımızda burada çeşitli illeri ve verilecek olan kira yardımları da görebiliyoruz. Dolayısıyla bu süreçte dahi bu tür yardımların, bu tür yatırımların olacağını düşünüyorum. Yine geçenlerde, geçenlerde dediğim bir aydan fazla oldu. Dünya Bankası tarafından beş yüz on iki milyon dolarlık kentsel dönüşüm kredisinin verildiğini biliyoruz. Dolayısıyla ne olacak? Bizim bir planımız, bir hedefimiz, bir öngörümüz olmalı ki bu süreçlerde daha dirençli olalım, daha sakin olalım. Benim e, genel bakışım bu şekildedir. Dolayısıyla her dönemin kendine özgü bazı avantajları, dezavantajları vardır. Buralarda çeşitli desteklerle ilgili yardımları da görebilirsiniz. Bakın şurada arkadaşlar güçlendirme kredisi var. Azami ana para ödemesiz iki yıl ertelemeli ve on yıl vade ile iki yüz kırk binlik. Yine konut yapım kredisiyle ilgili ana para ödemesiz iki yıl ertelemeli ve altı yüz bin T L bu şekilde devam ediyor. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Şimdi biz bir şirketin F K'sına baktığımızda o şirketin bulunduğu sektör hakkında da bilgi sahibi olmamız lazım. O sektörün önümüzdeki süreçte ne olacağıyla ilgili öngörülerimizin olması lazım ki ona göre F K'ya bir değer biçelim. Biliyoruz yenilenebilir enerji sektörü biliyorsunuz yüksek F K'larla fiyatlanıyor. Ancak muazzam bir hikaye var, muazzam bir potansiyel var. Yani, yani enerji alanında ciddi bir dönüşüm var dünyada. Bu bir zorunluluktur. Ben öyle bakıyorum. Kentsel dönüşüm yine bir zorunluluktur. Onun için zorunluluk olan alanlara yatırımlar, yatırımlarımı yaptım ki ileriki süreçte daha güçlü çıkalım, kazançlarımız daha fazla olsun diye. Ben kendim böyle bakıyorum olaya. Dolayısıyla yoksa bizim faizlerin getirdiği zorluklardan haberimiz tabii ki var. Şimdi piyasanın geneli arkadaşlar BIST otuz kağıtlarının çıkacağını söylüyorlar. Benim aracı kurumlar üzerinde ben oradaki açığı kapatacağımı düşünüyorum. Çünkü eğer endeks çıkacaksa her türlü zaten aracı kurumlar çıkacak. Dolayısıyla aracı kurumlar daha küçük şirketler olduğu için oradaki hareketlerin daha hızlı, veriminin, kar marjın daha yüksek olacağını düşünüyorum. Birçok aracı kurumun da uygun çarpanlara sahip olduğunu da düşünüyorum. Yoksa herkes gibi düşünürsek emin olun orada kazanç sağlamak biraz zor olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz dediğim gibi ben her zaman söylüyorum bir kağıdın içine aldığımızı, Niçin yatırım yaptığımızı bilmemiz lazım. Endeksin teknik anlamda tekrardan baktığımızda arkadaşlar dediğim gibi yedi bin otuz yedileri kırmamız lazım. Ancak hemen çıkacak mı çıkmayacak mı piyasa yapıcının kendi takdirine kalmış açıkçası. Sığ piyasada ne desek boş. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.